Biz orta öğretim düzeyinde e, okullarda beş duyumuz olduğunu e, öğrenmiştik. Neydi bunlar? Görme, duyma, koklama, tad alma ve dokunma. E, somatik duysal sistem bu dokunma dediğimiz e, duyunun e, karşılığı gibi düşünebiliriz. Bolca reseptörden bahsedeceğim burada. Umarım e, sıkmam. Ee, özellikle somatik duysal sistem e, iki bin yirmi bir yılının Nobel ödülleri e, bu konuyla ilgili çalışmaları olan e, David Julius ve e, Ardem Patapoutian'a verildiği için biraz daha dikkatimizi çekti. E, bu iki bilim insanı e, somatosensör e, sistem reseptörleriyle ilgili çalışmalarda bulunmuştu. Ee, yine David Julius diyor ki bir yazısında bir organizmanın dünyayı algılaması onun duysal sistemi tarafından filtre edilir. Gerçekten de öyle, dünyamızda e, görsel, işitsel, e, koku anlamında pek çok uyaran mevcut aslında. E, ve bunlar her organizma tarafından farklı farklı algılanıyor. Örneğin arıların koku duyması çok çok daha iyi, ayırıcı olabiliyor. Ya da kedilerin, işte av yakalayan hayvanların pozisyon duyusu çok gelişmiş oluyor. Ee, Biz de insan olarak e, vücudumuz ne, ne kadar algılar, algılamamıza izin verirse o kadarını algılıyoruz. E, somatik duyu e, dediğimizde ne anlıyoruz? Cilt, cilt altı, kas, iskelet sistemindeki reseptörlerden gelen bilgilerle oluşan e, duyu sistemini anlıyoruz. E, bunlar mekanoreseptörler, proprioseptörler ki bazı kaynaklarda bu ikisi e, eş anlamlı gibi geçiyor, birlikte geçiyor. E, nosiseptörler ve termoreseptörler olarak e, dört bölümde bunları inceleyeceğiz bugün. E, duyular değişik e, protein e, reseptörleri kullanıyorlar, değişik reseptörler kullanıyorlar vücuda iletilirken. E, somatosensör sistemde iyon kanallarını kullanıyor. E, bu genel iletimden önce bir bahsetmek istiyorum. Örneğin parmağımıza bir e, cisim dokunduğunda orada bir deformasyon meydana geliyor. Oradaki iyon kanalları uyarılıyor ve bir aksiyon potansiyeli dediğimiz e, bu vücuttaki tüm e, uyarıların iletimi için geçerli aslında bir elektriksel sinyal meydana geliyor. E, bu, bu elektriksel sinyal e, akson boyunca iletiliyor üst merkezlere. E, bu iletimler değişik hızlarda olabiliyor. E, kimi iletimler e, çok hızlı olurken kimi e, ileten lifler daha yavaş ileten türde olabiliyor. Bu iletiler e, algılandı, omuriliğe iletildi, daha üst merkezlere taşındı.
Ve orada e, somatik duysal korteks dediğimiz e, bölge temel olarak bundan sorumlu. Burada aynı motor homunkulusun benzeri bir yapılanma var. E, her bölge için e, işte el ve e, yüz için biraz daha geniş bir alan varken e, gövde ve bacaklar için biraz daha dar bir alan var ve e, o bölgelerden gelen bilgiler burada kortekste işleniyor. E, ve biz e, o uyaranı bir duyu olarak algılamış oluyoruz. Temel olarak hepsi için bu geçerli. Şimdi tek tek bunlara bakacak olursak e, bir dokunmayla ilgili olan reseptörlerimiz var. E, bir e, propriosepsiyon dediğimiz derin duyuyla ilgili, pozisyon duyusuyla ilgili reseptörlerimiz var. Bir de ağrı ve ısı ile ilgili reseptörlerimiz var. Önce mekanoreseptörler dediğimiz dokunmayla ilgili e, reseptörlerden başlamak istiyorum. Bunlar e, ciltte bulunuyorlar, çeşitli derinliklerde yer alıyorlar. Kapsüllü ve kapsülsüz yapılar şeklinde olabildiği gibi serbest sinir uçları halinde de olabiliyorlar. E, ciltte meydana gelen e, uyaranı biraz önce anlattığım gibi iyon kanalları yoluyla elektriksel sinyale çeviriyorlar ve e, üst merkezlere iletilmesi sağlıyorlar. Temel olarak dört tane reseptörümüz var. Meissner korpüskülleri veya cisimcikleri olarak da geçiyor. Pacini korpüskülleri, Merkel diskleri ve Ruffini korpüskülleri şeklinde. Meissner'le başlayacak olursak bunlar e, cildin şu şekilde epidermis ile dermis arasında, dermal papillalar arasında yerleşmiş e, yapılar. Elin e, duysal innervasyonunun yüzde kırkını sağlıyorlar. Çok e, sayıda, çok dominant sayıda bulunan reseptörler bunlar. Böyle e, elonge bir yapıları var. E, sinir akson, e, akson bu şekilde geliyor ve e, merkeze doğru yer alıyor. Yine e, hafif bir deformasyonla bu aksonda aksiyon potansiyeli meydana geliyor. Böyle basit gibi görünse de çok sayıda proteini e, yapısında barınıyor, barındırıyor. Bu bilim insanları da işte özellikle bu proteinleri çalışıyorlar. E, Ardem Patapoutian daha çok piezo iki çalışmış örneğin. E, David Julius da T R P V bir e, proteini üzerinde yoğunlaşmış. Bunların her birinin ayrı bir e, özelliği ve fonksiyonel anlamı var. Meissner cisimcikleri e, özellikle e, ince dokunma ve düşük frekanslı vibrasyon bilgisini alıyor, iletiyor. E, görme engellilerin kullandığı Braille alfabesi e, buradan yola çıkılarak kullanılabiliyor. Yine e, elimizden bir cisim kaydığında onun kaydığını algılamamızı sağlayan reseptörler bunlar. Bu nedenle de kavramada da önemli bir role sahipler. E, yaşla beraber ve bazı nörolojik hastalıklarla birlikte yoğunlukları e, ve yapıları değişikliğe uğruyor.
İkinci reseptörümüz Pacini korpüskülleri. Bunlar e, ciltte biraz daha derinlerde yer alıyor ve e, eldeki reseptörlerin yüzde on beşini oluşturuyor. Böyle değişik bir yapısı var. Soğan gibi iç içe geçmiş lameller bir yapısı var ve e, sinir e, akson bunun en e, merkezinde yer alıyor. Aslında bu yapı biraz e, filtre görevi görüyor. Böyle dışarıdan gelen deformasyonlar, basılar hemen iletilmiyor. Belli bir e, söz, e, filtreden geçiyorlar ve sadece yüksek frekanstaki deformasyonlar sinir ucuna iletiliyor. Bu şekilde de özellikle vibrasyon duyusundan sorumlu reseptörler olarak karşımıza çıkıyorlar. Yine bunun da çok karmaşık bir yapısı var ve pek çok e, proteini içinde barındırıyor. Üçüncü reseptörümüz Merkel diskleri. Merkel diskleri de e, eldeki reseptörlerin yüzde yirmi beşini oluşturuyorlar. Yine e, bunları hep el üzerinden tanımlıyorum ama vücudun aslında değişik bölgelerinde de varlar. E, dokunma ile ilgili konuştuğumuz için özellikle el üzerinden e, gidiyorum. Bunlar da bu şekilde dermiste e, yer alıyorlar, epidermis dermis geçişinde. E, özellikle de hafif dokunma duyusundan sorumlular. E, Piezo iki e, iyon kanalları bunun fonksiyonunda, Merkel disklerinin fonksiyonunda önemli role sahip. Şekillerin, kenarların, pürüzlü yüzeylerin algılanmasını sağlıyorlar. Son dokunma reseptörümüz Ruffini korpüskülleri. Bunlar elin, e, eldeki reseptörlerin yüzde yirmisini oluşturuyorlar. E, şu şekilde değişik katmanlarda yer alabiliyorlar. Yani sadece dermiste değil, daha derinlerde, hatta ligaman ve tendonlarda da yer alabiliyorlar. Bunlar neden sorumlu? Örneğin e, eklemimizi, eldeki bir eklemimizi hareket ettirdiğimizde çevresindeki ciltte bir gerim e, oluşuyor ve bu gerimi e, Ruffini korpüskülleri algılıyor. Bunun için pozisyon duyusunda da önemli yere sahipler. Yine o da yapısında pek çok proteini barındırıyor. E, şimdi bu şekilde bu bilgiler cildimizden e, geldiğinde ne oluyor? E, bu reseptörlerden üst e, vücut yarısından, kollardan e, gelen ve e, bacaklardan gelen bilgiler bu şekilde omuriliğe iletiliyor. E, burada önemli nokta iletildiği tarafta, yani ipsilateral olarak e, yukarıya çıkıyor. E, üst merkezlere. Bu bazı sendromlar, omurilik sendromları için önemli olduğu için e, bunu hatırlamak gerekiyor. Aynı tarafta yukarıya çıkıyor ve medulla düzeyinde karşıya geçiyor. E, karşı taraftaki kortekse iletiliyor. Beyinde böyle bir sistem var. Yani beynin bir, e, bir yarısı karşı tarafı e, bilgisini genellikle alıyor. Ama bunun e, yukarı çıkıp daha sonra çapraz yaptığını hatırlamak gerekiyor.
Peki bütün bu bilgiler geldi. Korteksimizde değerlendirildi. Bununla sorumlu korteks. Tabii sadece bunlar gelmiyor aslında. Beynin diğer alanlarından da pek çok bilgi aktarılıyor. Ee, biz bu şekilde elimize aldığımız bir cismin ağırlığını, şeklini e, gözümüz kapalı olarak e, tanıyabiliyoruz, algılayabiliyoruz ve bu cismin ne olduğunu algılayabiliyoruz. Buna stereognozi deniyor. Ee, yine elimize çizilen bir harfin ya da sayının gözümüz kapalıyken ne olduğunu anlayabiliyoruz. Ee, iki nokta ayrımı dediğimiz böyle iki e, bu e, el gibi hassas, daha ince hareketler yapan yerlerde e, çok daha e, e, az, daha e, gövde gibi çok ince harekete sahip olmayan bölgelerde daha e, geniş. Bu ne demek? Yani iki tane uyaran verildiğinde biz onu tek mi algılıyoruz, çift mi algılıyoruz? Bu da ince e, hassas e, hareketler için önemli. Yine taktil lokalizasyon. Bütün bu iletilen bilgiler sonunda kortikal duyu dediğimiz bu e, algılamalar ortaya çıkıyor. Ki bunlar günlük yaşantımızda çok önemli yere sahip. E, muayenemizde çeşitli yollarla biz duyu değerlendirmesi yapıyoruz. Ee, eğer araştırma yapacaksak çok daha hassas e, cihazlar kullanıyoruz bunun için. Ve e, sinir yaralanmaları ya da başka nörolojik hastalarda olan e, duyu kayıplarını e, hem takip için hem değerlendirmek için bu şekilde muayene yapıyoruz. E, fizik tedavi olarak da o yönüyle baktığımızda da hastalarımızda işte inme hastalarında ya da pek çok nörolojik hastada sinir yaralanmalarında bu tür kayıplar oluyor. Biz bunun da e, tekrar öğrenilmesini hedefliyoruz fizik tedavi olarak ve e, değişik yapıda kumaşlar kullanıyoruz. E, ipek ya da e, zımpara kağıdı gibi böyle değişik e, yapılarda ve en hafif olanla başlıyoruz, hastayı zorlamayanla. Giderek artan tekstürlerde, şey yapılarda eğitim veriyoruz. Yine e, değişik şekil ve ağırlıklarda cisimler kullanarak hastanın bu duyusunu geliştirmeye çalışıyoruz. Bunlar tabii dokun daha e, duysal şeylerdi. Bir de dokunmanın e, duygusal yönü var. Bu da çok araştırmalara konu olan e, bir şey. E, hem nörogelişimsel açısından açıdan önemli, hem de değişik psikiyatrik hastalıklardaki yeri araştırma konusu olmuş. E, bu ayrı bir konu olarak belki bir seminer konusu olabilir daha sonra. E, yüzeyel dokunmamız bu şekilde. E, ikinci konumuz, ikinci reseptör türü olarak proprioseptörlere geçmek istiyorum. Bunlar e, derin duyu ya da pozisyon duyusuyla ilgili reseptörler.
Ee, ilk defa böyle bir şeyin olacağı bin sekiz yüz yirmi altıda olabileceği Bell tarafından tanımlanmış. Ee, kaslar ile beyin arasında bir iletişim olması gerektiğini düşünmüş Bell ve böyle bir çember olduğunu varsaymış. Beyin e, kaslardan e, kaslara e, komut veriyor, kaslardan da bilgi beyne gidiyor gibi. Günümüzde anladığımız şekilde propriosepsiyonu ise bin dokuz yüz altıda Sherrington tanımlamış. E, demiş ki eklem, kas ve tendonlardaki reseptörler e, varlığıyla e, onlarla ilgili bilgiler e, beyne iletiliyor ve bu şekilde kişi vücut parçalarını algılayabiliyor, nerede olduğunu. Evet, bunun tam tanımı bu şekilde aslında. Elimiz, kolumuz, e, vücudumuz nerede, e, gözümüz kapalı, işte elimize hiç bakmadan bir yere, bir hedefe doğru uzatabiliriz, alabiliriz. Görmüyor. Bunları yapan e, sistem propriosepsiyon sistemi e, ve e, kompleks vücut hareketleri yapmamızı sağlıyor. Burada sorumlu üç temel reseptör var. Kas iğcikleri, Golgi tendon organı ve eklem reseptörleri. Kas iğcikleri kasların içinde e, onlara paralel olarak yerleşmiş yapılar. Bunlar böyle bir e, kılıfla çevrilmişler. İçinde intrafüzel lifler dediğimiz e, kas lifleri var aslında yine. E, kapsülle çevrili oldukları için intrafüzel lif olarak geçiyor. E, dışındakiler de ekstrafüzel lifler olarak geçiyor. Bu e, özellikle o şekilde e, kasın uzunluğu hakkında yukarıya bilgi veriyor. Merkez, üst merkezlere bilgi veriyor. E, ve grup bir A ve grup iki e, duysal lifler e, yoluyla bu bilgiyi gönderiyor. Yine kas iğcikleri çok hassas hareketler yapan kaslarda sayı olarak çokken e, kaba hareketler oluşturan kaslarda sayıları daha az. E, örneğin elde ve yüz mimik kaslarında, göz çevresi kaslarda çok sayıda kas iğciği bulunuyor. Bir fonksiyon olarak e, kısaca bakacak olursak, e, örneğin elimize işte elimize aldığımız bir bardağa su dolduruluyor, bir şey dolduruluyor. Bu bunu doğru tutmamız gerekiyor. E, kas e, bunun ağırlığıyla pasif olarak uzadığında e, bu e, omuriliğe bilgi gönderiyor ve buradan gelen e, uyaranla kas e, kasılıyor ve e, bu şekilde doğru konumlandırmamız sağlanmış oluyor. Golgi tendon organ propriosepsiyondan sorumlu diğer bir e, reseptörümüz. Bu da kasın içinde değil de kasın bitimiyle tendon arasındaki geçişte yer alıyor. E, böyle bir kapsüllü yapısı var. bir B aferent sinirler tarafından buradan elde edilen bilgiler iletiliyor. E, diğeri kasın uzunluğu hakkında bilgi sağlıyordu. E, bu e, reseptörde kasın gerimi hakkında bilgi sağlıyor. E, ne diyor? Kas bir gerimle karşı karşıya kaldığında eğer e, fazlaysa özellikle bunu durdurma yönünde bir ileti e, oluşturuyor ve e, bu şekilde e, kasın gerimi azaltılıyor. Kası zarar görmekten koruyor. Üçüncü reseptör türümüz eklem reseptörleri. Bunlar e, tam olarak tanımlanmış değil. Eski e, zamanlarda biraz daha çalışılmış üzerlerinde ama şimdi artık e, eklem kapsülü ve ligamanlar alınsa bile bu protez ameliyatlarında e, çok da e, pozisyon duyusuyla ilgili bir kayıp olmadığı düşünüldüğü için e, çok da önemli role sahip olmadığı düşünülüyor. Eklem çevresindeki reseptörler bunlar. Propriosepsiyon e, hem e, diğer duyularla birlikte e, bilinçli e, e, propriosepsiyon olarak e, dorsal kolun medial lemniscus sistem içerisinde kortekse taşınıyor. Hem de bilinçsiz e, kısmı spinoserebeller trakt e, içinde cerebelluma taşınıyor. E, bu da özellikle işte yürümeye geçen bir bebekte e, pozisyon duyusu hani bilinçli bir şekilde olmuyor. O bilinçsiz bir şekilde bunu koruyabiliyor. Ayakta durma, yürümesi bu şekilde gelişebiliyor. Bu özellikle spinoserebeller yollar e, sayesinde oluyor. Ben bunu çok merak ediyordum. Yani e, hani doğuştan itibaren bakıyoruz. Kimimiz e, çok daha fiziksel aktivitelere açığız, daha becerikliyiz bu konuda. E, kimimiz daha beceriksiziz. E, ya da işte bu futbolda özellikle çok geçiyor. İşte çok e, hepsi aynı eğitim almasına rağmen kimisi çok e, erken yaşta çok iyi performans sergiliyor ya da dünyada belli başlı isimler çok iyi performans sergiliyor. Kimisi yapamıyor. Bu da şöyle deniyor. Aynı diğer beceriler gibi, e, çoğu beceri gibi doğuştan bazı insanların proprioseptif yetenekleri daha iyi olabiliyor. E, bunu bir ikiz çalışmasıyla ortaya koymuşlar. E, bir de buraya getirmedim ama örneğin bu diz yaralanmalarından sonra, bazı yaralanmalardan sonra proprioseptif reseptörlerin sayısı azalabiliyor, e, sabit kalmıyor. Bu nedenle fizik tedavi önemli oluyor bu tür yaralanmalar sonrası ya da nörolojik hastalıklarda. Biz yine fizik tedavide bunu değişik çalışmalarla yerine koymaya çalışıyoruz. Ben bu gözle baktığımda aslında çocuk oyunlarının çok değerli olduğunu fark ettim. Yani o çocukluğumuzda biz şanslı olarak oynamıştık gerçekten. E, şu oynadığımız her bir şey aslında bir rehabilitasyon egzersizi gibi düşünebiliriz ve bolca propriosepsiyonun gelişmesi için bunları teşvik etmekte fayda var. E, üçüncü reseptör türümüz nosiseptörler. Bunlar ağrı reseptörleri.
Ağrı reseptörleri e, özellikle vücuda olası veya gerçek zarar verecek tüm uyaranları ayırmada çok çok önemli. E, olası ne demek? Yani çok az uygulandığında belki zarar vermeyecek ama uzun sürerse hasar yapabilir. Bunu da algılayabiliyor vücut. E, ve bunu da ağrılı uyaran gibi değerlendiriyor. Normalde sessizler ama dediğim gibi herhangi çok sıcak, çok soğuk ya da işte bazı kimyasallar ya da iç organlarda oluşan işte doku hasarları gibi ya da e, kas iskelet sisteminde oluşan uyaranlarla aktive oluyorlar ve haber veriyorlar aslında üst merkezlere. Burada bir sorun var e, gibi. İlk uyaran geldiğinde hızlı e, liflerle iletiliyorlar. Keskin bir ağrı ortaya çıkıyor. Uyaran uzun süre devam ederse bunun görevini artık daha e, yavaş ileten ve künt ağrıya neden olan lifler alıyor. E, bu özellikle hızlı iletenler e, refleks e, çekilmelerde çok önemli. E, işte sıcak bir cisme elimizi değdiğimizde e, hemen hızlıca bildiriliyor bu e, omuriliğe ve bu şekilde refleks yolla e, fleksör kaslar kasılarak e, elimizi uzaklaştırmış oluyoruz. Aslında ağrı duyusunu sevmesek de, hani ağrı çekmek çok hoş olmasa da ağrı aslında çok değerli, vücudumuzu korumak için çok önemli bir duyu. Bunun olmadığı sendromlar da var. Çok nadir görülen bir sendrom ama ben ilk uzman olduğumda böyle bir sendromla karşılaştık. Bunu da böyle küçük bir vaka sunumu gibi yazmıştık. Bunlar ne oluyor? Ya nosiseptörler yok bu hastalarda veya var ama uyarana duyarsızlar. İlk olarak bebeklik döneminde işte aşı yaparken ağlamıyor ya da başka bir düşmeyle çarpmayla ağlamıyor. Sonra dişler çıkmaya başlıyor, ısırıyor dilini, e, yanaklarını ısırıyor, hatta kopmalar meydana geliyor ama çocuk hiçbir şey duymuyor, bunu algılamıyor. Daha büyüyüp hareketlendiğinde ise kas iskelet travmaları meydana çıkmaya başlıyor. Oraya buraya çarpıyor, yine düşüyor. Hiç farkında olmadığı için büyük yaralanmalar, kırıklar meydana gelebiliyor. Bizim de böyle bir hastamız vardı. Ağrı çok karmaşık bir konu. Yani ağrı, ağrı ayrı bir e, seminer konusu. Onun için çok fazla böyle e, detaylarına inen yollar, çıkan yollar, e, düzenleyiciler, modülatörler çok fazla giremiyorum bu konu seminerde. Ama şunu söyleyebiliriz, çok kompleks, çok karmaşık bir konu. E, ve bazen e, işte normalde ne olması gerekiyor? Ağrılı uyaran gelecek ve biz onu algılayacağız. Ama bazen bu e, süreç bozulup, bozulabiliyor e, ve biz e, olması gerekenden çok daha fazla ağrı çekebiliyoruz. E, değişik, e, bu konuda da böyle bir sendrom var.
E, bunu da çok sıkça görüyoruz. Öyle nadir bir şey değil. Özellikle kırıklardan sonra el bileği, el kırıkları, ayak kırıklarından sonra ya da bazı diğer hastalıklarla birlikte kırık iyileşiyor ama orada e, değişik mekanizmalarla ağrılı bir sendrom ortaya çıkıyor. İşte hasta hiç dokunduğunuzda normalde ağrı oluşturmayacak bir e, dokunma onlara çok ağrılı geliyor veya e, çok abartılı ağrı hissediyorlar ve gerçekten e, ben de hani klinik olarak da şahit oldum. E, hayat kalitesini çok bozan ve çok uzun süren, bazen yıllar süren baş edemediğimiz e, ağrı tabloları ortaya çıkabiliyor. E, üç, son reseptörlerimiz termoreseptörler. Bu termoreseptörler biraz e, ağrılı e, ağrı reseptörleriyle de sonradan ilişkilendirilecek. Onun için birlikte e, devam edeceğim sonrasında. E, termoreseptörler de çevremizdeki ısıyı algılamamızı sağlayan reseptörler. Bunlar böyle özelleşmiş yapılar değiller. Serbest sinir uçları şeklindeler ve e, cildin değişik e, katmanlarında yer alabiliyorlar. Bunlar da yine pek çok protein e, yapıya sahipler, iyon kanallarına sahipler. E, ve iyon kanallarının aktivasyonuna göre sıcak ya da soğuk algılamamız e, sağlanıyor. Burada da gördüğünüz gibi e, çok sayıda protein yapıda iyon kanalı var ve değişik derecelerde aktive oluyorlar. Bunların en önemlilerini söylemek istiyorum ben. Biz normalde otuz bir otuz altı derece arasını konforlu olarak kabul ediyoruz. Bundan sonra yavaş yavaş e, rahatsız etmeye başlıyor. Özellikle kırk üç derece e, eşik değer olarak kabul ediliyor. kırk üç dereceden sonra bir rahatsızlık hissi ortaya çıkmaya başlıyor. Bunda da sorumlu e, T R P V bir protein iyon kanalı. Daha da eğer ısı artarsa, çevremizdeki e, uyarandaki ısı artarsa diğer reseptörler devreye giriyor ve bunun çok tehlikeli bir ısı olduğunu e, söylüyor. Hızlı ileten A delta lifleriyle bu bilgi iletiliyor. E, soğuk için de benzer şey geçerli. Belli bir dereceye kadar soğuğu tolere edebiliyoruz. Ancak yirmi beş yirmi sekiz derece rahatsızlık vermeye başlıyor. Bu, bu da T R P M sekiz e, iyon kanalı bunun algılanmasında sorumlu. Soğuk uyaran daha da e, düşerse e, on yedi derece gibi olursa artık ağrılı uyarana dönmeye başlıyor. Ve bunu da A N K T M bir e, iyon kanalı algılamamızı sağlıyor.
Şey, Nihal, Nihal Hocam, Oğuz Hocam, Oğuz Hocam bir şey e, soru soracak galiba.
Buyurun.
Katkı el kaldırmış.
Ona ben göremedim hocam, o şeyi kapatmış.
Nevzat Hocam, ben bit- bitmesini bekliyorum. Daha sonra yap. Anladım.
Ha, tamam. Oldu.
Tamam. Ben görüntü kısmını biraz kapatmıştım da şey engel olmasın diye. Ee, Nobel ödüllü bu e, şey David Julius özellikle çalışmalarını bu konuda yürütmüş. E, kapsaisin e, ve mentol e, çalışmalarında önemli yer almış. Kapsaisin değişik bir madde. Bu acı biberde olan e, madde. E, ne yapıyor? Normalde kırk üç derecede açılması gereken iyon kanalı T R P V birin daha erken e, açılımı, yani daha düşük sıcaklıklarda açılmasını e, neden oluyor, aktif olmasına neden oluyor. E, şeyde e, soğukta da mentol, nanedeki mentol benzer etkiye sahip. Normalde işte on yedi derece gibi e, bir derecede açılması gereken, aktif olması gereken kanallar e, daha ılık bir e, se, e, derecede aktive oluyorlar. E, özellikle de T R P V bir e, iyon kanalını çok çalışmışlar. E, çünkü bu polimodal bir e, iyon kanalı. Isı, kimyasal maddeler, işte doku hasarıyla ortaya çıkan bradikinin, A T P gibi pek çok e, medyatör e, bu kanalı aktive edebiliyor. E, sıcakta termosensör gibi anlattık ama aslında pek çok e, fizyolojik ve patofizyolojik rolü var. Enerji homeostazında, obezitede de çalışılmış. E, çok çalışılan bir iyon kanalı. E, ve kapsaisin yine çok çalışılıyor. E, bu T R P V bire bağlantılı olarak. E, normalde kapsaisin bu iyon kanalına e, uygulandığında hoş olmayan nosiseptif bir or, e, algı ortaya çıkıyor ama eğer e, belli konsantrasyonda devam ederse e, desensitizasyon meydana getiriyor reseptörde ve zayıf bir analjezi e, ortaya çıkıyor. E, çok yoğun olarak uygulanırsa da e, o akson terminaller, terminallerinde ablasyon ortaya çıkıyor ve uzun süreli bir anestezi meydana geldiği görülmüş. E, bunun ne gibi bir önemi var? Şimdi bildiğimiz ağrı tedavisinde değişik e, maddeleri zaten hepimiz kullanıyoruz. E, kimisinden fayda görüyoruz, kimisinden bazen yeterli olmadığını görüyoruz. E, yavaş yavaş kapsaisin de bunların içinde yer alacak gibi görünüyor. E, zaten F D A'de e, P E T şeklinde lokal uygulamalarda onay vermiş. Daha çok nöropatik karakterde ve kronik ağrıda e, çalışmaları mevcut. Bu nedenle de yani kliniğe bir yansıması olduğu için de çokça çalışılan bir e, madde.
Ağrı ve ısının yukarıya iletilmesini birlikte e, göstereceğim. E, şu şekilde. E, şimdi ne demiştik? Duyuda e, karşı tarafa geçmiyordu. Önce yukarı çıkıyordu, sonra karşı tarafa geçiyordu ve karşı korteks tarafından algılanıyordu. E, ağrı ve ısı ise e, hemen hemen bir iki segment e, aşağı yukarı hareket ettikten sonra hemen karşıya geçiyor ve o spinal kordun karşı tarafından yukarıya doğru çıkıyor ve korteks tarafından algılanıyor. Bu da e, değişik omurilik sendromları var. Özellikle Brown-Sequard sendromu bu konuda e, oldukça ilginç bir sendrom. E, omurilikte tek taraflı bir yaralanma meydana geldiğinde e, ne oluyor? Ne demiştik? İşte aynı tarafın e, şey duyu kısmı buradan mesela bu bacağın duyusu hemen karşıya geçmiyor. Yukarıya gidip oradan karşıya geçiyor. Onun için lezyon tarafındaki dokunma duyusu, vibrasyon ve propriosepsiyon bozuluyor. E, karşı tarafın e, şeyse e, ağrı ve ısı ise e, bu bacaktan gelenler hemen karşıya geçtiği için o bölgedekiler etkilenmiş oluyor. Bu şekilde özel bir sendrom olarak karşımıza çıkıyor. E, ben hani kırk dakikaya da sığdırmaya çalıştım. Çok da e, derinlere girmek istemedim. Hepsi ayrı birer seminer konusu çünkü. E, o yüzden konuşmamı bu şekilde bitireceğim. Bu da bizim N P İstanbul'da hizmet verdiğimiz fizik tedavi ekibimiz. Birlikte e, çalışıyoruz. Hastalarımızı kabul ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Nihal Hocam.